Evet, en son uygulamamızı e, adet ve e, kalan süreyi hesaplatıyorduk. E, yalnız şöyle bir şey vardı. Kalan süre sıfırdan sonra devam ediyordu eksi olarak aşağı doğru inmeye. Ve burada ne yapacaktık? Sıfır olduğu zaman e, oyunu donduracaktık ya da oyunu durduracaktık. Şimdi bunun için şöyle bir komut var.
Hı hı.
E, Unity'de time nokta time scale, daha doğrusu bir e, özellik. Bu eğer bir ise, yani bir nokta sıfır ise oyun gerçek zamanlı olarak senkron bir şekilde oynamaya devam ediyor. Eğer mesela ben time nokta time scale nokta time scale eşittir sıfır dersem oyunu dondurmuş olurum.
Hı hı.
Mesela bu Matrix gibi oyunu mesela slow motion hareket ettirmek istiyorum. O zaman e, sıfır nokta beş
Hı hı. sıfır nokta sıfır beş veriyorsun.
evet, verebilirim. Tabii şu anda biz iki şey kullanacağız. Yani ya bir ya sıfır. Niye? Oyunu eğer gerçek zamanlı hareket devam etmesini istiyorsak biri kullanacağız. Bir değerini atayacağız. Eğer oyunu durdurmak istiyorsak sıfır değerini atacağız. Şimdi bunun için şuraya if diyorum. Kalan süre büyük sıfır olduğu sürece ne yapacağız? Bu kalan süre ekrana yazmaya devam edecek.
Yazmaya devam edecek.
Eğer kalan süre, tabii şuraya else dememiz yeterli zaten. Değilse ne olacak? Oyunu durduracağız. Evet, bir bakalım. Deneyelim. Evet. Şimdi şöyle bir durum var yalnız. Burada e, oyunun durumuna göre bilgi mesajının da ekrana gelmesi lazım. Ve yeni oyun, oyundan çık butonlarının da ekrana gelmesi lazım.
Hı hı.
Şimdi ben ayrı bir metot yazacağım bu işlem için. Şimdi oyunu
Neden içerisinde yapmıyoruz?
şimdi şöyle, niye içinde yazmıyor, yapmıyoruz?
Mesela bunun altına yeni oyun game object set active true desek o görünecek değil mi?
Tabii ki olur, aynen öyle. Olur ama ben şöyle bir şey yapacağım. Aynı kodları tekrar tekrar yazmak istemiyorum. Ve mesela oyunu durdurma işlemi e, hem süre eğer e, daha doğrusu on iki tane kübü toplamadan süre dolarsa gerçekleşecek ya da Kişi on iki, on saniyeden önce küplerin hepsini toplarsa da ne olacak?
Hı hı.
Oyun sonlanacak.
Ha, yine bir sonlanması gerekecek.
Onun için ben şurada void oyunu durdur diye bir metot yazıyorum ve bir de parametre gönderiyorum. Yayınlama mesajı diye. Bunu da niye gönderiyorum? Mesela ben bunu oyun kazandığında oyunu durdur dersem yayınlama mesajına oyunu kazandınız mesajını göndereceğim. Eğer süresinden ön-, süre tamamlandığında oyunu durdur metodunu çağıracaksam ne yapacağım? O zaman da oyunu kaybettiniz şeklinde mesaj göndereceğim.
Onu kaybettiniz diyeceksin ama ikisini de bu metodun içinden mi göndereceksin?
Aynen öyle. Şimdi bu time nokta time scale
Hmm. Çok merak ediyorum nasıl olacak o.
time nokta time scale'i buraya gönderdim. Önce bir oyunu durdurdum. Şimdi şurada oyunu oyunu durdur metodunu çağırıyorum.
Tamam.
Buraya yayınlama mesajı tabii ki ne oldu? Oyunu kaybettiniz. Tamam. Oyunu kaybettiniz. Şimdi oyunu kaybettiği anda ne olacak? Bir kere oyunu durdurdum. Tamam mıyız? Oyun durdu. Sonra ne yapacağım?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bu private private yazmıyoruz değil mi bu şeyin başına?
Neyi? Şu an zaten şöyle bir şöyle bir şey var.
Void.
E, şimdi biz e, C Sharp'ta, hatta diğer programlamada, yani Java'da da benzer bir durum var. E, bir şeyin başına eğer bu erişim e, ne diye ifade ediyorduk?
Hı hı.
Erişim kelimesi de tam ismini hatırlayamıyorum şu anda da. Private, protected, public gibi bu erişim kelimeleri var.
Hı hı.
Ee, eğer bir şey yazmadıysam varsayılan olarak private kabul ediliyor bu. Yani ben burayı private yazsam da yazmasam da bu, burada private kabul ediliyor.
Tamam abi.
Anlaşıldı.
Private public, okey.
Şimdi devam ediyorum.
Anladım, tamam.
Ee, ne yapacağım? Önce bilgi mesajı T X T'nin içeriğini önce bir ekrana bunları getireyim. Bilgi mesajı, yeni oyun buton, oyundan çık buton. Bunların hepsini ne yapıyorum? Şurada hatta var bunların hepsi. Değil mi? Alıyorum. Hepsini true yapıyorum.
Hı hı.
True, true, true diyorum. Ve bilgi mesajı T X T'nin için ne yapacağım? Nokta text'in içine sence ne yapacağım? Şu gelen yayınlama mesajını
Aynen, aynen oradan ne yazıyorsa onu göndereceğiz oraya.
yerleştireceğim. Evet, şimdi bak oyunu durdur metodunu çağırıyorum ve şu metot ne yapıyor? Çalışıyor. Ne zaman? Süre sıfır olduğu zaman.
Süre sıfır olduğunda.
Çalıştıralım bir. Tabii yetişemem muhtemelen de. Evet.
Ee, bir saniye.
Oyunu kaybettiniz ve mesela oyunu kaybettiniz şeyi de biraz küçük olmuş. O metin e, ne derler e, text kutusunun boyutunu biraz arttırmamız gerekiyor.
Diğerlerine göre küçük olmuş.
Evet. E,
Ben de private ile ilgili bir hata verdi.
efendim?
Ben de private ile ilgili bir hata verdi.
Bakarız. Tabii bu
Private.
bu arada benim şey e, ben yanlış şeyi pardon ya. Oyun neydi? Bilgi mesajı değil miydi? Evet. Ha, biz farklı bir şeyi büyütüyormuşuz bu arada. Şunu da e, ortalığı herhalde şuydu. Evet. Şöyle biraz kaydırayım. Herhalde yeter diye düşünüyorum ama çok uğraştım farkındayım. <laughs> Bir kutucukla. Evet.
Uğraş uğraş. Ben de burada bir şeyler uğraşıyorum zaten.
Evet. Oyunu kaybettiniz. Yeni oyun oynanacak. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu e, bir de eğer kişi toplanan küpleri on iki yaparsa o süresinden önce o zaman da ne yapacağız? Oyunu kazandınız diyeceğiz.
Hı hı.
Bunun için de e, yine kod penceresine geliyorum. Bak şurada adet text var görüyorsun.
Hı hı.
Burada şunu diyeceğiz. If Adet eşit eşit on iki ise, değil mi? on iki tane kutumuz var değil mi bizim orada?
Evet.
Aynı metodu bak. Tekrar yazmıyoruz artık bunların hepsini. Sadece metodu alıyorum.
Girip oradan çağırıyorsun.
Aynen öyle. Buraya diyorum ki oyunu tebrikler gibi hiçbir şey de yazabiliriz de. Pardon.
Hepsini sildim.
Evet. Oyunu kazandınız. Evet. Bir bakalım. Tabii on saniyede ben bunu biraz zor yaparım. Şuradan onu biz hatta yirmi yapalım ki bir görelim yani çalışıyor mu çalışmıyor mu? Hani hepsini topladığımızda e, oyunu kazandınız yazacak mı? Evet. İnşallah süresinde bitireceğim. Evet. Şimdi artık yeni oyun butonunu hazırladığımız zaman zaten oyundan çık çok basit bir komutu var. Yeni oyunu yapacağız.
Hı hı.
Şimdi bunun için önce ne yapmamız lazım? Yeni oyun butonuyla oyundan çık butonlarını olay atamam gerekiyor. Daha doğrusu olay atamayacağım. Ee, bir metot atacağım. Ee, bunu nasıl yapacağım? Şöyle start fonksiyonun e, start metodunun içerisine geliyorum. Diyorum ki yeni oyun buton nokta on click nokta add listener. Yani burada şunu diyorum. Diyorum ki yeni oyun butonunun click olayına bir dinleyici ekle. Yani bu oluşturduğum metot ne olacak? Yeni boy, oyun butonuna tıklandığı zaman otomatik tetiklenecek. Ne olsun?
Hı hı.
Yeni oyun başladı. Yani ne yaptım ben? On click olayına yeni oyun başlat isminde bir metot atadım. Tabii şu anda yeni oyun başlat diye bir metot var mı burada? Yok. Onun için aynen.
Yok. Yeniden oluşturacağım.
Yeni oyun. Şunu kopyalayayım diyorum. Evet, şimdi burada benim ne yapmam lazım tabii ki? Önce şu mesajların hepsini ne yapmam lazım? Değil mi? O bilgi mesajını, yeni oyun butonunu, oyundan çık butonunu false yapmam lazım değil mi?
Hmm.
Var mı buraya kadar bir, bir durum?
Yok. Devam edelim.
Sonra e, adeti ne yapmam lazım? Sıfır yapmam lazım. Değil mi? Adet on iki olmuştu ya. Adeti sıfır yapmam lazım.
Evet.
Kalan süre sıfıra düşmüştü. Kalan süreyi ne yapmam lazım? Mesela on beş, on beşe tekrardan almam lazım.
on yapman lazım.
Şimdi asıl en önemli noktaya geldik. O yok olmuş nesnelerin hepsini ne yapmam lazım?
Tekrar görünür hale getirmen lazım.
Tekrar görünür hale getirmem lazım. Şimdi orada on iki tane nesne var, değil mi?
Hı hı.
Şimdi e, onları e, getirmek için birkaç farklı yöntem var. E, ama ben e, for each ile bunlara erişim sağlayacağım. Normalde hani child objelere de, yani child dediğim o çocuk objelere e, indeks numaralarını kullanarak da erişim sağlayabiliyoruz. Ama for each ile hiç böyle indeks numaralarıyla uğraşmadan direkt onlara erişim sağlayabiliyoruz. E, bunun için tabii ki
Onlar bir şey sorabilir miyim? Onlar şey değil miydi zaten?
tabii
Bu e, toplanan nesne demiştik. Orada prefab'ın içinde bir şey yapmıştık.
ama o şekilde o
Hani bir tanesinden değiştirip olmaz mı oradan?
ya o şekilde yapamayız. O zaman o mantıkla gidersen bir tanesi sildiğinde hepsinin silinmesi gerekir.
Yapamayız.
Değil mi?
Ya saat bir buçuk ya, o yüzden normal yani. Bu tip sorulara şey yapacağız zaten.
Evet. Yok yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi e, bunun için şöyle bir yöntem. Önce bizim ne yapmamız lazım? Şu taşıyıcısı var ya, bak toplanabilir objeler diye bir taşıyıcı var, değil mi? Ya taşıyıcı dedim.
Yes, game object, game object eklemiştik oraya.
Aynen, şimdi bizim önce şu parent'ına, yani şu bu parent'ı oluyor. Şu toplanabilir objelerin toplanabilir objeler parent'ı oluyor. Yani ben ne yapacağım?
Hı hı.
Şuna, şu toplanabilir objelere kod tarafından erişebilmem gerekiyor. Buna eriştikten sonra altındakiler ne olacak? Bunun child objeleri. Yani çocuk objeleri.
Child olacak.
Efendim?
Tamam, anladım abi, devam et.
Bunları biz erişim sağlayacağız. Şimdi onun için ne yapmam lazım? Buraya benim public e, game object toplanabilir objeler diyorum. Tamam. Şimdi hemen bunu ben bir atayım. Gerçi en son da atayabilirim. Problem değil ama e, şuraya geliyorum oyuncu seçiliyken. E, bak toplanabilir objeler boş şu anda. Şunu taşıyıcısını buraya attım.
Hı hı.
Yani parent'ını attım. Attıktan sonra şimdi artık bunun içindekilere ne yapacağım ben?
Anladım.
Erişip onların e, aktivite e, set activate özelliğini true yapacağım.
Erişim sağlayabileceksin.
Yani şimdi geliyorum buraya. For each Şimdi collection'a tabii ne yapacağım? Neydi? Toplanabilir objeler. Top.
Yine orada toplanabilir objeler nokta game object diye mi şey yapacağız?
Aynen, aynen öyle. Game object nokta sadece burada transform ile içine erişiyoruz.
Game object.
İçindeki elemanları.
Hı hı.
Pardon. Şuraya da tipi yine transform olacak. Allah'ım yarabbim var ya. Şey, oldu herhalde. Transform her bir obje. Şimdi her bir obje için bu ne olacak? Dönecek. Sonra da diyorum ki her bir obje nokta game object nokta set activate true. Evet. Kaydediyorum. Umarım çalışır. Ee, deniyoruz. Şimdi zaten süre fazlasıyla var. Evet, şimdi yeni oyun dediğimiz zaman hepsinin ne olması gerekiyor? Tekrardan ekrana gelmesi gerekiyor.
Tekrardan gelmesi.
Evet, şu an yalnız e, bir şeyi unuttuk. Neyi unuttuk?
Şeyi yapmadım o e, orada o delta time ile ilgili bir şey vardı orada. Tekrar onu bir vermen gerekiyor başlayabilmesi için.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şurada time nokta time scale'e
Evet.
time nokta time scale'e bir nokta sıfır f olarak vermemiz gerekiyor.
Yani değil.
Bir de şey düşünüyorum. E, bu bizim oluşturduğumuz, e, daha doğrusu oyuncu nesnemiz var ya, onu da merkeze alalım mı? Daha iyi olur değil mi?
Anlayamadım desem.
Şöyle söyleyeyim. Mesela şu an bunu ben bir beş beş yapayım bu arada. Hemen bitsin süresi. Yeni oyun başlasın. Kaydet diyorum. Çalıştırıyorum. Bak şu an mesela yedi, yedi, yedi. Bak şu an yeni oyun dediğim an ne oldu? Şu e, en son kaldığı noktadan geri başladı değil mi?
Tamam, şimdi anladım ortaya koyma olayını anladım abi.
Heh, aynen onu ben ortaya almak istiyorum.
Ee,
Şuraya geliyorum. E,
reset reset position diye bir şey varsa direkt
transform nokta position nokta reset var mı? Bilgim yok ama e, belki de bir bakalım. Transform nokta reset hmm, herhalde bakalım.
reset.
Yani buradan öyle bir şey göremiyorum ama şey yapabiliriz biz yani nokta position deyip vektör olarak
Orada new vektör üç deyip sıfır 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 mı diyeceğiz?
sıfır diyebiliriz. Bir de şu var, o hız vardı ya, o hızı da istersen sıfır yapalım.
Evet. Sebep?
Sebep şimdi orada ivmeli bir hareket var ya, o baskıdan dolayı devam ediyor şeye. Hani o biz force güç uygulamıştık ya.
Hı hı.
Edersen durduktan sonra biz yeniden oyun başladığında yürümeye devam ediyor şey. Ee, nasıl derler?
Hmm.
Böyle top.
Anladım, anladım, anladım.
Anlaşıldı. <clears throat> Şöyle mesela. Bak şöyle hızlı hızlı gitsin mesela. Bak yeni oyun dediğim an dikkat ettin mi?
Hmm. Okey, tamam onu anladım.
Orada da işte şey yapmamız gerekiyor. O yer çekimi kuvveti
Sıfır yapıp bir saniye bekletebilirsin.
efendim.
Ee, bu şey var ya mesela hareket hareketi sıfırlarsın.
Şimdi,
Sonra bir saniye bekledikten sonra başlatabilirsin.
şimdi normalde hatırlıyorsan o fiziki kanunlarla ilgili özellikleri nerede hmm, rigid body ile kullanıyorduk değil mi?
Mantıklı olur mu? Rigid body, evet.
Onun için de zaten bir nesnemiz vardı burada.
Hı hı.
R B ile biz buna eriştik.
R B, evet, evet.
Burada R B nokta velocity ile onun e, üzerindeki o kuvveti ya da işte hızı ayarlayabiliyoruz. <clears throat> Ben onu ne yapacağım? sıfır ile sıfır, yani sıfır sıfır sıfırlık bir vektör olarak vereceğim. Hatta şunu da verebilirdik biliyor musun?
Tamam.
Aynı. Mesela şuraya şunun yerine bunu da yazabilirdik. Evet, şimdi bir deneyelim.
Peki onu verdiğimizde sürekli o sıfır verip durmasına sebep ol olmasın mı?
Evet, dikkat edersen bayağı yavaş.
Evet. Peki şeyi soracağım.
Evet.
O başlangıçta bir defa mı veriyor? Sürekli vermiyor mu o
Bir defa, bir defa, bir defa, bir defa. İlk o yeni oyun başlattığımızda veriyor.
Yeni oyun başlattığında bir defa veriyor.
Hı.
Anladım.
Tamam.
Çok iyi.
Şimdi başka da bir şeyimiz herhalde kaldı mı? Düşünüyorum da herhalde bitirdik.
Bitirdik. Süper.
Hı hı. Ee, videoyu sonlandırıyorum.
Eline koluna sağlık, emeğine sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederim. Senin de <laughs> usanmadan dinlediğin için teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olasın.